Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün gördüğünüz gibi fiyat performans mekanik klavye arayan arkadaşlarımız için güzel bir öneride bulunmak için bu videoyu çekiyorum. Klavye gayet güzel. Şurasında bir sembolü var. Şöyle göstereyim, Trust sembolü. Şimdi şurada bildirim ışıklarımız var. Ters çevirelim. Gördüğünüz gibi iki tarafta da bu şekilde yükselticiler var. Ben zaten sürekli bunları böyle yüksekte kullanıyorum. Evet, şimdi e, klavyemizi ilk defa bilgisayarımıza bağlayacağız arkadaşlar. İlk defa bilgisayarımıza bağladığımız zaman e, bize bir animasyonla karşılıyor. Hemen o animasyonu görelim şimdi. Evet, takıyorum. Taktım. Evet, yani bizi karşılama animasyonu buydu. Hatta ben biraz ışığı da azaltayım. Şu anda bakın klavyemizin bütün ışıkları kapalı. Şimdi ışıklarını yavaştan açalım. Klavyemiz e, Türkçe R G B. Gördüğünüz gibi bakın yumuşak G, Ü, Ş, I. Bu arada klavye biraz tozlu. üç aydır hiç iyi temizlemedim. Neyse. Klavyemiz e, bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde bildirim ışıklarını da görelim. Gördüğünüz gibi o kadar da göz alıcı değil. Çok hoş bence. Klavyemiz Türkçe Q dediğim gibi. Tuşların altında bir adet L E D var. Şuradan gösterelim. Aynı zamanda da red switch. Zaten kör olmayanlar görmüştür. Bakın L E D'imiz burada yanıyor. Her tuşun altında bir L E D bulunuyor zaten. Şimdi ışık modlarını göstermeye başlayalım. Efektlerimizi bu tuşlar sayesinde sağlıyoruz. Insert, Delete, Home, End, Page Up, Page Down. Aynı zamanda da ok tuşlarıyla hızlandırıp şiddetini arttırıp azaltabiliyoruz. F M ve Insert'i bir kere bastığımız zaman bu şekilde ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan sen? Ha, nefes alma modu. Evet. Bakın buradan da rengini değiştirebiliyoruz. Kırmızı. Mesela ne yapayım? Beyaz yapayım mesela. Gerçi kamerada beyazmış gibi durmuyor ama bu da, ha bak şu an kırmızı mesela. Insert'e ikinci kez bastığımız zaman bakın bize sabit renk modunu açıyor. Tamam, istediğimiz renk modunu buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Renk modu mavi, mor, beyaz. Bunlar renkli bakın. Bunlar sabit yani. Şu anda bir animasyonumuz yok. Burada e, hani bu animasyonlarımız var. Hani sürekli renk gezme, nefes alma ve sabit renk. Delete'ye basalım. Delete zaten anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi buradan buraya doğru kayıyor renkler. İstediğimiz rengi seçebiliyoruz. Bakın sarı, yeşil, mavi, turkuaz pardon. Bu mavi. Mor, beyaz ve R G B. Gördüğünüz gibi zaten mekanik klavyelerde en çok kullanılan ve en çok sevilen e, renk animasyonu budur. Buradan da şiddetini ayarlayabiliyoruz. Kapadım şu an. Şu an açtım. Buradan da yönünü ayarlayabiliyoruz. Artık ters akıyor bakın.
Buradan rengini. Evet, bu şekilde yani. Delete tuşuna bir kere daha bastığın zaman daha e, geniş bir animasyon sunuyor size. Mesela az önceki animasyon bakın. Daha fazla renk aynı anda gösteriyor ama bir kere daha bastığınız zaman gördüğünüz gibi klavye sanki tek renk bir şekilde animasyon yayıyormuş gibi. Yani renkler daha uzun yanıyor. Bir kere daha basalım delete'ye. Bu da e, ne yapıyorsun sen? Bu da daire çiziyor arkadaşlar bakın. Bütün renkler daire çiziyor şu an. Mesela daire çiziyor dediğim gibi. Bir kere daha bastığımızda evet, bu efektler. Evet, en son daire çizme. Home. Home efektine bastığım zaman e, home tuşu genelde animasyonu renkler için. Bakın gördüğünüz gibi. Yalnız bu çok hızlı da kalmış. Oha lan, çok hızlı yapıyor bu. Bunu e, arkadaşlar buradaki programından ayarlıyorsunuz. Aynı zamanda bilgisayarda da bir program var. Onu da birazdan anlatacağım. Bastığınız tuş rastgele yanıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela buraya hemen şey yazalım. Bakın gördüğünüz gibi. Bastığınız, bastığınız tuş yanıyor. Ee, Home'a bir daha basalım. Bu sefer ne animasyon? Bu sefer de bakın. Yanal olarak size gösteriyor. Bakın Enter'a basıyorum. Bütün o etrafı yanıyor falan. Benim çok hoşuma giden efektlerden. Bir daha Home'a bastığımızda da tekrardan bu efekte geçiyor. Tabii ki de renklerini değiştirebiliriz tekrar. Efendiden bunu kırmızı yapalım. Kırmızı oldu artık. Benim en çok sevdiğim bu efekte turuncu olan, sanki alev saçıyormuş gibi geliyor çünkü bana. Çok hoş bence. Home'a bir daha, ha, dur, Home'u tanıttık. End'e geçelim. End genelde rengarenk, işte gökkuşağı bakın. Ee, bu efektin renklerini e, ayarlayamıyorsunuz. Her rengin kendine göre, kafasına göre takılıyor bakın. Rastgele. Her tuş kendi kendine takılıyor. End'e bir daha basalım. Ya bu da sanırım ne modu bu? Fireworks yazıyor. Yani ben ekrandan bakıyorum. Havai fişek moduymuş bu da. Şöyle R G B'yi ayarlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi rastgele yanıyor. Bunu bilgisayardan hızlandıralım. Evet, şu an çok hızlı oluyor her şey. Yavaşlatalım. Evet, şu an çok yavaş oluyor her şey. Bir daha basalım end'e. Sen ne modusun? Bu da renkler yanlış anlamadıysam aşağı doğru kayıyor. Evet. Evet, renkler aşağı doğru kayıyor. Bu da güzel bir özellik. Bunu, bunu hızlandıralım. Evet bakın böyle daha güzel görebilirsiniz mesela. Bakın mavi geldi. Yeşil falan, kırmızı, bunlar böyle aşağı doğru kayıyor. Gayet güzel bir mod olmuş. İstersek buraya basarak da bakın artık yukarı çıkıyor. Yönünü değiştirebiliriz. Bir daha end'e basalım. Evet.
End tuşumuzdaki modlar bu kadarmış. Page up'a geçelim. Bunlar da e, bizim animasyonlu renklerimiz. Bakın hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Zaten kendi animasyonlu. Bu neymiş mesela? Böyle yani şimşek gibi bir şey. Rengini değiştirelim. Bakın ya bu şekilde animasyon benim tabii çok hoşuma giden şeyler. En iyisi R G B. Page up'a bir daha basalım. Bu sefer de bu şekilde bir animasyon sunuyor bize. Bakın. Tekrar izleyin. Etrafından geliyor, ortada toplanıyor ve tekrardan dağılıyor. Page up'a bir daha basalım. Bu da yağmur yağma efekti. Evet. Bakın istediğiniz renkte yağmur yağıyor. Bunu mavide kullanmak en mantıklısı. Yağmur yağdığı için tabii ki de arkadaşlar. Yani. Beyazda da kullanabilirsiniz. Bu efekt de çok hoş. R G B'de de kullanabilirsiniz. R G B ya bütün renkler ayrı güzel. Nasıl kullanmak isterseniz. Evet. Page up'takini de bitirdik. Page down'a geçelim. Page down'daki efektleri ben pek tercih etmiyorum. Bakın bu şekilde yani animasyonlu efektler. Tabii siz belki tercih edebilirsiniz. Bir daha basalım. Heh, bu da bu mod şu an size ne gibi geliyor bakalım. Şu an pembe, işte mor gibi bir renk gibi geliyor ama arkadaşlar bu rengi bilgisayardan ayarlıyorsunuz. Bu mod normalde R G B modu. Bakın ben şu an bakın sarıyı seçtim. Böyle sarı oldu, yeşili seçtim, maviyi seçtim. Bunlar özel renkler. Tam böyle o R G B'nin arası. Bu renkler benim çok hoşuma gider. Bu e, modumuz bilgisayardan aydınlatmalı modlar. F N Page Down'a bastığımızda burada da ortadan yavaşça dışa doğru bakın renkler yayılıyor. Tabi istersek değiştirerek or-, ortaya doğru da gidebiliyor şu an renkler falan. Çok hoş animasyonlar bunlar. Yani şimdi de arkadaşlar ben yine genelde kullanmış olduğum efekte getireyim. Evet, şimdi de arkadaşlar klavyemizin sesini dinletmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bunun çok güzel bir sesi var. Hemen dinleyelim. Evet, ses de bu şekildeydi. Klavyemiz genel olarak e, fiyatına göre bence çok avantajlı. Tabi indirimleri yakalayabilirsiniz. Belki de daha da avantajlı e, olabilir. E, klavyemizde kafanıza takılan tek şey e, markasının Trust olması arkadaşlar. Trust. Bakın Trust.
Neyse, zaten hiçbir zaman odaklamaz. E, Trust markası genelde çok kalitesiz şeyler üretir. Hepimizin de bildiği üzere işte fare üretir. A yüz bire falan gelir. Ne bileyim başka bir şey üretir. Kulaklık üretir. İki güne bozulur falan. Bu Trust'ın zirve ürünü arkadaşlar. Buna gerçekten bir şey olmuyor. Yani zaten gövdesi metal, bakın. Bükemiyorum böyle. Bükemiyorum. Bu Trust'ın gerçekten çok kaliteli ürettiği e, ürünlerden. Yani, ya fareleri, kulaklıkları, dandik A yüz bir şeyleriyle asla kıyaslanamaz. Hatta bundan alın. Gidin aynı fiyatta başka bir klavye almış bir arkadaşınızla kıyaslayın arkadaşlar. Her iddiasına varım. Siz alacaksınız bu kıyaslamayı. Çünkü yani bu klavye gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani klavyem çok hoşuma gitti benim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.